Evet arkadaşlar, maçların ikinci günündeyiz şu an. Müsabaka alanına doğru ilerliyoruz. O maskeyle de konuşamadım. Şu ana kadar çok yani güzel geçiyor bizim açımızdan. Pandemi kurallarına uygun. Ee, yani ben böyle yalakalığı sevmem biliyorsunuz. Neyse söylerim, mesela kickbox'u hiç beğenmedik. Söyledik bunları da. Ee, bakalım tabii devamında nasıl olacak şampiyona. Bugün şimdi onda başlayacak maçlar. Bizim de ilk maçlardan bir tanesi bizim. Şurada bakın. Melike var. <laughs> Onun maçı. Ee, bir sporcumuz daha var, Emre. Onun da büyük ihtimal öğleden sonra falan olacak. Tam da gölgede kaldı görünmedi. Ha. Öğleden sonra olacak. Ee, arkada da Naz var. Onun yok bugün maçı. Çarşamba günü çeyrek final oynayacak. Bakalım şu anlık iyiyiz. İnşallah maçlardan sonra da iyi oluruz arkadaşlar. Biz şimdi maç alanına doğru gidiyoruz. Orada da çekimimize devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, normalde alışılagelen kalabalık böyle izdamlarla dolu Türkiye şampiyonalarının yerini çok sakin güzel bir turnuva getiriyoruz şu ana kadar. Daha maçlar başlamadı tabii ki, altını çiziyorum. Ee, biraz böyle tabii bu sporcuları tatil moduna sokabilir çünkü çok da güzel bir otel. Yani denize sıfır, her türlü imkanımız var. Burada eğer ki şampiyon olmaya geldiyseniz burada bu tarz bir kafaya girmeniz sizi gerçekten çok olumsuz etkiler arkadaşlar. O yüzden mümkün olduğunca maçınıza odaklanın. Evet, yani sokakta yatın, çok kötü ortamlarda e, kalın. Maçınıza odaklanın. Çok iyi ortamlarda, çok iyi şartlarda kalın. Yine maçınıza odaklanın. Çünkü unutmayın, eğer ki burada iki gün üç gün kalıyorsunuz. iki gün üç gün çok güzel tatil yaparsınız kral gibi. E, ama ondan sonra yine normal hayatınıza dönersiniz. Öbür türlü milli sporcu olursunuz. Belki çok ünlü bir sporcu olursunuz. Ve bütün hayatınızı buradaki üç gün gibi geçirebilirsiniz arkadaşlar. Bunun e, ayarını artık, bunun <laughs> hesaplamalarını siz yapın. Ne için geldiğinizi unutmayın maçlara. E, kendi sporcularıma da söylüyorum hep. Yani şimdi bizler belli bir yerlerde yaşıyoruz. Tabii ki böyle beş yıldız, altı yıldız otellere girildiği zaman farklı bir hislere kapılabiliyor sporcular. Genç sporcular özellikle. Çok yanlış arkadaşlar. Zaten bakın göstereyim size. Denize sıfır, yani denizin neredeyse tam üstüne kurulan bir otel. E, Kuşadası Palmiye Otel. Benden de tam not aldı. <laughs> Ben zaten Selçuk'ta yaşadığım için çok yakın ama tabii ki <clears throat> gelip kalmıyoruz buralarda arkadaşlar. Ee, bir Enes Batur falan olsak tabii geliriz ileride böyle. Devamlı burada yaşarız yani. Şimdi alt gençlerde iki yüz elli sporcu vardı. Lakin otuz sporcuya yakın da gelmedi sanırım. İşte Covid olabilir, başka sebepler olabilir, özel sebepler. otuz kişi daha gelmedi. Bir anda azaldı. Üst gençlerde de üç yüz elli tane sporcunun olduğu söyleniyordu. Bakalım onlardan kaç kişi azalacak ya da ne olacak. Tabii ki azalsa azalsa yine on kişi yirmi kişi azalır ve alt gençlere göre bir tık daha kalabalık olacağına e, inanıyorum, düşünüyorum öyle olacağını arkadaşlar.
Şimdi böyle bir sakinlik var. iki yüz elli kişinin sakinliği. Otel çok büyük. Güzel, herkesin e, karşılayabilen bir yer var. Yani sinek bar var, ne bileyim havuz tarafı var falan filan. Bazı otellerde bunu ayarlayamadığı için e, organizatörler ve tabii ki federasyon yetkilileri esasında e, herkes böyle ufacık bir yere tıkılıyor kalıyor. E, bu sefer hele ki bu Covid dönemi gerçekten çok sakıncalı, çok tehlikeli. Ufacık yerlerde böyle devamlı durmamız. Covid olmasa da güzel bir şey değil zaten. Tebrik ediyorum. Çok güzel bir organizasyon. İnşallah tabii ki e, videonun sonunda Allah kahretsin bu organizasyon falan demem inşallah. <laughs> Çünkü genelde öyle oluyor. Her geldiğimiz organizasyonda böyle eve dönerken lanet olsun bir daha gelmeyeceğim falan yapıyoruz ama tabii sporcularımız için e, yine kendimizi buralarda buluyoruz arkadaşlar. Ben artık biraz dinlenmeye gidiyorum. Sonra da maçlarımız var. Görüşürüz. Sen niye ne kadar fark etmedin?
Abi, abi.
Haydi Naz! Naz bas! Hadi anne! Aferin! Hadi! Aferin! Hadi Naz bas! Aferin Naz! Hadi Naz bas!
Hocam yardımcı var mı?
Naz dirsek kullan, dirsek, dirsek! Hadi Naz bas! Bas! Aferin! Bas! Aferin! Aferin! Bas kızım!
Bas anneciğim, bas. Aferin, böyle devam et. Bas kızım. Bas Naz. Tekme. Bas, bas, bas. Dirsek. Anneciğim bas. Hadi anne bırakma. Hadi Naz. Aferin. Yorma kendini. Bas. Aferin. Bas anne. Aferin, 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 aferin. Dirsek gir, dirsek. Hadi Naz, diz, diz. Bas anneciğim, Naz, hadi. Aferin annem. Mükemmelsin. Aferin annem, bas. Hadi Naz, bas Naz, bas. Bas, bas, bas. Aferin Naz, bas. Aferin Naz.
Daha fazla. otuz iki.
Hadi annem.
Oh. Sanki daha dün başlamış.
Aferin Naz. Bas Naz, bas. Bas, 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 bas. Dirsek, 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 dirsek. Diz at. Bas. Dirsek, dirsek, dirsek kullan. Aferin Naz, bas anneciğim. Bas, bas, bas. Bas, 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 bas. Aferin Naz, bas.
Kazanan kırmızı köşe.
Hocam dişlik veren bizim değil mi?
Aşağı bastır aşağı. Aha, benim.
Nasıl? Nasıldı maç?
Güzel.
Aferin sana, helal be. Helal be.
Evet, aldık maçımızı. Güzel bir maçtı. Naz'ı da çek ya. Gel. Evet Naz. Ne hissediyorsun, anlat bakalım. Kendi içinde.
Çok mutluyum. Bu kadar.
Şimdi bu maçımızı yendik. Ee, sırada yarı final maçımız olacak. O da akşam üzeri. İnşallah onu alacağız ve sonra da final maçımızda bu e, günü taçlandırmak istiyoruz. İnşallah Tayland'a göndereceğiz Naz'ımızı. Biz biraz dinlenmeye gidelim. Artık sonra görüşürüz.